Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nur ve bugün sizlerle birlikte Zula'da deste açılımları yapacağız. Eğer siz de bu tip videoların gelmesini istiyorsanız lütfen bunu beğeni ve yorumlarınızla belli edin ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzleyenler bilir, izlemeyenler de öğrenmiş olsunlar. Ee, daha önce hiç böyle bir açılım yapmamıştık. Bu yüzden benim envanterimde hiç özelleştirilmiş bir silah yok. Hepsi sade oyunun verdiği silahlar. Şimdi en başta bir bronz deste açılımıyla başlamak istiyorum. Desen garantili beşli altın destemiz var. Bakalım ne kadar garanti, ne kadar değil, hepsini göreceğiz az sonra. <laughs> Şimdi bronzlardan başlamak istiyorum. Ay, her şey iyi çıksın, her şey güzel çıksın. on adet, hadi bakalım. Kullan. Bakamayacağım. Bakamıyorum. Yaygın. Hepsi yaygın. Çok kolay çıkartabileceğiniz şeyler bunlar oluyor. Ne çıkmış? Gülücük aksesuar. Bunlar sticker gibi bir şey. Silahların üstüne yapıştırıyorsunuz. Anahtarlık aksesuar diyor. Bu da sallantılı olanlar sanırım. Ekmek aksesuar diyor. O güzel. <laughs> Bunu Ramazan'da Zula oynarken takacağım arkadaşlar. Bir de pide çıkarsa onu da takacağım. Az mı bekledik pide kuyruklarında. Balık bisküvi çıkmış. Bir de mor alev ön eklenti diyor. Bir tane daha açalım. Bir tane seyrek çıkmış. Aa, neymiş bu? Balık aksesuar. Can simidi çıkmış. Kırmızı kafa ve mavi tehlike diye aksesuarlar çıkmış. Güzelmiş aslında, tipleri de benim hoşuma gitti. Bir de turuncu benek desen diyor. İşte M iki yüze artık farklı bir şey kullanabiliyorum. Desen yani. Farklı bir skin gelmiş oldu. <laughs> Bir tane seyrek var. Ne çıkmış? Ön eklenti. Bu susturucuya benziyor. Susturucu gibi bir şey bence bu. Bir de üst eklenti var. Yani silahın üstüne bundan takacağız. Güzel takarız. Neye çıkmış? Bu Glock on yediye çıkmış. Aa, Zula yazıyor kenarında. Süper. Bu güzelmiş. Nova diye bir şeye çıkmış. Tamam, bunu sevdim. <laughs> Bunu da kullanırız. Hepsi güzel aslında. Bu üst eklenti nedir diye merak edenler de hani arabaya böyle rüzgarlık müzgarlık takıyorsun, üstü kalkıyor ya, işte silahın da öyle üstüne şekil şukul yapacağız, kaldıracağız gibi duruyor. <laughs> Bilmiyorum. Aa, nadir. Neymiş bu? Pembe pembe. Şah aksesuar. Bu da sallantılı bir şey. Tamam, güzel. Ön eklenti çıkmış. Bu da bence susturucu ya. M-, M P beşe çıkmış. Bakacağız ama hepsine. Balık bisküvi az önce de çıkmıştı ama bunlar da mesela şurada silahın, e, adı yazıyor. İşte silahın adı hangisine çıktıysa ona takabiliyorsunuz. Mesela her silaha takılmıyor bu aksesuarlar, bu tip şeyler. Üç hilal çıkmış. C C C. <laughs> Bir tane seyrek. Bakalım ne geliyor? A K kırk yediye kamuflaj desen gelmiş. Piu! Çok iyi olacak. Güzel, bunlara bakarız. Başka ne var? Deniz topu aksesuar. Tam bir yaz silahı yapacağım size. Yaz meyvesi tadında. <laughs> Kırmızı kafa aksesuar. Güzel. Çok güzel şeyler çıkmış. Sonuncu mu bu? Kaç tane açtık? Dört mü açtık? Üç mü açtık? Bir nadir ve bir de seyrek geliyor. Bakalım ne? Seni seçtim Pikachu. Pichu. <laughs> Paket top aksesuar çıkmış. Çok şeker değil mi ya? Bayıldım. Aa, Glock on sekize bak. Şey çıkmış. Desen. Yeni bir skin çıktı. Çok güzel. Pembiş pembiş. Oyun beni biliyor. <laughs> Çok tatlı ya, bayıldım. M dört A bire de alev gizleyici ön eklenti çıkmış. Alev gizleyici ön eklenti ne ya? Sanki alev topu fışkırtıyor. <laughs> Çok tuhaf. Aa. A W P'ye de bir tane ön eklenti gelmiş. Ama A W P'ye bu eklentilerin ne olduğuna bakalım. Eğer susturucuysa gerçekten A W P'nin susturucu ihtiyacı olur mu ya? Zaten tepeden tepeden vuruyoruz. Seyrek nadir nadir. Woohoo! Ne geldi? Kardan adam aksesuar. Evet, çok tatlı. Güzelmiş. Bu sticker sanırım. Buna bakacağız. Cobra eklenti diyor. U T S on beş. Çok şekil duruyor yalnız şu, bayıldım. Türk bayrağı. Asın bayrakları asın. Türk bayrağı çıkıyor. Asın. Çok güzel olacak. M P dokuza da bir üst eklenti çıkmış. Güzel güzel, hepsini beğendim bunların. Tamam. Bu arada ben bunu açıp duruyorum. Kaç tane vardı burada ya? üç adet diyor. Buna on beş tane falan mı vardı? Ben beş tane var zannettim. Beşli kart destesi diyor ya. Demek ki ben... <laughs> Ben de diyorum açıyoruz açıyoruz bitmiyor. Ay, acaba yanlışlıkla mı aldım falan oldum bir an. Şimdi mor balık aksesuar çıkmış. Buna bayıldım. Bu şeye benziyor. Hmm, fotoğrafını koymam lazım. Şuraya bir yere size eğer bulabilirsem fotoğrafını koyacağım. Böyle balıklar var. Lepistes mi deniyor bunlara? Dışı şeffaf, içi böyle fosforlu rengarenk. İnanılmaz güzel balıklar var. Ben onları sormuştum satın almak için. İşte akvaryumcuya, pet shop'a. O da demişti ki bunlara böyle fosforlu parlasınlar diye ayrı ekstra bir yem veriyorsun. Yoksa hani eğer normal yem verirsen parlaklığı geçiyor demişti. Öyle ben de almadım. Evcil hayvanım yok ama çok güzel balıklar. Evcil hayvanım olsaydı bunlardan isterdim. Çok güzeller. Neyse, devam edelim. <laughs> E, lazer var. Bir tane yeşil alt eklenti çıkmış. G otuz altıya bir de S P S on ikiye optik lazer yeşil alt eklenti çıkmış. Şimdi bu ateş edince silahla lazer mi çıkıyor? Lazer ışığıyla mı görüyoruz? Bunların hepsine bakacağız arkadaşlar. Çok güzel olacak. Hepsini göstereceğiz. Türkiye haritası çıkmış. Çok güzel.
Ve kırmızı kafa aksesuar çıkmış. Tamam. Bunların hangisi sallantı, hangisi sticker çok anlayamıyorum ben ama takınca görürüz. Gülücük aksesuar çıkmış. Deniz atı aksesuar çıkmış. Bunlar sanki bak üstünde şöyle bir şey var ya, sallanıyor gibi duruyor galiba ama bilemiyorum. Bence sallantı bunlar. Ama sallantı olsa da anahtarlık yazardı değil mi? Ekmek, o ekmek kuyruğu ya. Şey biliyor musunuz? Helal ekmek. Videodan sonra YouTube'a yazın helal ekmek diye, inanılmaz bir şey ya. <laughs> Küçük Emrah'ın. Ben hiç böyle ekmek yemedim. Yemezsin helal ekmek. Çok güzel. <laughs> Bambino ön eklenti çıkmış. Bora on iki ya güzel, tamam. Bora on ikiye ne çıkmış? Ferrari. Aa, gezdireyim mi sizi? Tamamdır, güzel, harika, çok tatlı şeyler çıktı. Ve arkadaşlar destemiz bitti. Ne o? Bronz destemizin sonuna geldik. Tamam. Şimdi ne yapalım? Altın desteden devam edelim. Beşli altın desteden bence. Çünkü bu daha hani garanti. Bu daha büyük. <laughs> Bundan, bundan yapacağız. Ay, hadi bana şans dileyin. Güzel bir şey çıksın. Nadir, seyrek, seyrek, yaygın. Ne çıktı? Sivas Kangalı çıktı ya. Çok iyi değil mi? Muz. Şimdi ne demek istiyorsun oyun? M P yedi muz. Ne demek istiyorsun bana? Memnun muyum ben? Memnun muyum ben?
Kıf kıf. Maymun maymun. Muz çıktı.
<laughs> Aa, Glock on yedinin tipine bak. Beyaz jel desen. Bunun az önce pembesi çıkmıştı. Çok güzelmiş. Mehmetçik silahı da çok güzel bir silah. Ben çok beğeniyorum. Mehmetçiğe de üst eklenti çıkmış. Tamam, bunlara bakarız. Bir de Mercedes aksesuar çıkmış da. Mercedes erkek arabası ya. Mercedes aman çıkmasın. Boş ver. Mehmetçik. Karetta karetta çıkmış. Karetta karettaları koruyalım. Aa, Bora on ikiye skin çıkmış. Ne bu? Kamuflaj. Çok iyi. M P T yetmiş altı S'de tehlike aksesuarı diye bir şey çıkmış. Danger. Bu ne? Beyin mi bu? Brain. Ne bu? Beyine benziyor. Ne diyor? Kullanın diyor. Kullanmayın. Tehlikeli mi diyor? Ne demek istiyor? Ne neyse tamam. Kırmızı alev ön eklenti diye bir şey çıkmış. U M P kırk beşe. Bu da çok güzel duruyor. Baksana alevli alevli. Bunu da beğendim. Bu ne? Sahil güvenlik mi? Güvenlik aksesuar. Yunuslar. Türkiye, Türkiye, haydi zafere. Türkiye, Türkiye, o. Onu biliyor musunuz? Basketbol şeyi galiba. Yer gök inlesin, bu sesi dinlesin, hep seninleyiz Türkiye. Aa, aa pide çıkmış ya. Pide, pide kuyruğuna gideceğiz. Tamam. Bunu takıp da pide kuyruğuna gideceğiz arkadaşlar Zula'da. Türk bayrağı çıkmış.
Ne kadar çok Türkiye ile alakalı şey çıkıyor değil mi? Türk oyunu evet ama çok çıktı gibi geldi. Fenerli var mı? Fenerli var mı? Bak Fenerli şey çıkmış. Fenerliler lütfen aşağıya yorum atsın. Fenerbahçeliler bu sarı lacivert aksesuarımı çıkarttım Fenerliler için. Evet. Bora on ikiye de bir tane üst eklenti çıkmış. Dürbüne benziyor. Böyle bir şey. Nadir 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 seyrek. Evet. Evet. Huhu! Bıçak ek şeysi çıktı deseni. Samba diyor. Aa, samba samba. Atmaca diye bir e, bıçağa böyle bir desen çıkarttım şu anda. Benim bıçağımın adı ne? M B, M B yedi. Şimdi bende bu bıçak olmayınca ben bu deseni kullanamıyor muyum? Muhtemelen kullanamıyorum. Buna da bakacağız. Göreceğiz. Bir dakika. Bir dakika. Bunların hepsi birazdan. <laughs> Osmanlı tuğrası gelmiş. Güzel. E, renkli kuru kafa. Tamam. Bir de optik lazer yeşil alt eklentisi gelmiş. A R X yüz altmışa. Harika. Ne kadar çok yaygın çıktı. Ama bu altın deste ya. Bundan böyle efsane falan çok nadir, inanılmaz nadir şeyler çıkması gerekiyor. Famas'a bir deniz topu çıkmış gene. Fıçı mı? <laughs> İçi dolu turşucuk. Bu ne ya? Fıçı. Çok ilginç. Fıçıyı bakacağım bakalım neymiş diye. Göz aksesuar çıkmış. Birazcık ürpertici duruyor ama güzel. Evet. Kanlı hedef. Oo, sevdim. Sevdim. Göz de çok enteresandır. Efsane! Efsane ne çıktı? Huntsman'in bir tane bıçağına. Bıçığı. Bıçağımı getirin. Bıçağımı getirin. Bıçak yağsın. Huntsman'in bir tane efsane yeşil deseni çıkmış ama şimdi bu, de, bu bıçakları nasıl kullanacağız acaba? Umarım kullanabiliyoruzdur çünkü çok cool duruyor. Aa! Şuna bak. Şuna bak, oyun kolu çıkmış. Nerede? Benim, benimkini de getirin.
Bir dakika. Evet. Evet. Bende de var. Bende de var.
H K G üçüme bir tane oyun kolu çıkarttım. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Bunu takacağım ve acaba Zula bunlarla falan oynanabiliyor mu oyun kollarıyla? Çok cool değil mi ya? Bayıldım. Ama tabii ki çok zor olur oynansa bile. Mesela mouse klavye hakimiyetiyle, e, oyun kolu hakimiyeti çok farklı şeyler. Ciddi söylüyorum. Siz hangisini daha çok seviyorsunuz? Mouse klavyeyi mi yoksa oyun kolunu mu? Aa, Deadpool çıktı ya. Ne ninjası? Deadpool bu. <laughs> Bir de desen çıkartmışım A K S yetmiş dört U'ya. Güzel. Bak mor alev ve mavi alev çıkmış. Sanırım, e, bu altın desteden çok daha güzel şeyler çıkıyor. Seyrek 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 nerede? Çünkü, e, bronz açtık sizlerle az önce ve ondan daha fazla şey çıkmıştı. Nasıl söyleyeyim?
Ee, seyrek. Daha fazla seyrek çıkmıştı. Bundansa e, altın desteden daha fazla nasıl söyleyeyim nadirler falan çıkıyor. Neler çıkmış şimdi? Yine bir Fenerbahçeli aksesuarımız çıktı. Fenerliler yoruma. Sarı lacivert. Sarı lacivert. Ama şimdi bak iki tane Fenerbahçe çıkartıyorsun. Galatasaraylı çıkmadı. Bursaspor çıkmadı. Bursaspor daha şey, ben Bursalı olduğum için Bursaspor çıkmadı. Nerede Bursaspor? Ondan sonra Cuma. Beşiktaş çıkmadı. Nerede bunlar? Trabzonspor. Yok. Bunların çıkması lazım. Ankara Gücü mesela. Nerede? Çıksın. Bunlar da umarım vardır. Yoksa eğer çok fazla yanlı olur. Değil mi? Sarı lacivert güzel ama bunları da koymak lazım bence. Tamam. Bu sarı tehlike çok şeye benzemiyor mu ya? Fallout izleyen var mı? Fallout videoları da bulabilirsiniz kanalımda. Fallout'taki bu ıı, sanki nükleer patlama varmış da şey nükleer santraller işareti gibi duruyor sarı tehlike. Yaygın yaygın seyrek. Tam iki tane seyrek çıktı. Neler gelmiş? Osmanlı tuğrasıyla ördek. Aa şey, küvette yüzdürülen ördeklerden çıkmış. Çok tatlı. Bir küvetim bile yok ya. Lanet olsun. Biliyor musunuz eskiden evleri böyle ne güzel yapıyorlardı işte küvetli müvetli kocaman yapıyorlardı. Şimdi evler böyle elli metrekare yetmiş metrekare falan. O yüzden de ne kadar kısabiliriz diye bakıyorlar. Duşakabin yapıyorlar. Bir ördek bile yüzdüremiyorum. O yüzden Zula'da yüzdüreceğim bu ördekleri. Düşman takımı yüzdüreceğim. Hain düşman karşı takımlar. Nadir ne çıkmış? Göz tamam. Göz kaç kere çıkmış? Sensin noob. Ne diyor bana ya? Bana noob dedi. Aa, bunu bu işareti dur kendime hemen başka bir tarafa almalıyım. Bu işareti karşı takıma doğru noob göstermeliyim. Bu da Sharingan'a benziyor ya. Mavi tehlike aksesuara bak. Şeylere benzemiyor mu? Naruto'daki amblemlere. Sharingan gibi. Çok güzelmiş bu. Buna bayıldım. Elma. Elma da güzeldir. <laughs> Seyrek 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 nadir. Tamam. Seni seçtim Pikachu. Açıl Charmander. Elektrik saldırısı. Evet, Ferrari çıktı yine. Üç hilal çıktı. Bu nedir? Yine bir ön eklentimiz var. Anladığım kadarıyla bunlar susturucu ama emin olmak için size tekrar bakacağız. Beraber göreceğiz. Karetta karettamız var. Kullanalım. Beşli kart destemizi gene açtık. Nadir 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 nadir. Bıhıu, kırmızı benek desen çıktı X M sekize. Çok cool durmuyor mu ya? Şunun tipine bak. Ay bayıldım. Tamam. Çok güzelmiş. Çok güzelmiş.
Bir tane daha açalım. Nadir nadir, bir ne nadir, iki tane de seyrek çıktı. Mavi ok deseniyle Türkiye deseni çıktı. Bir de kaplan desen çıkmış Scott'a. Oh, Scott'un desenine bak, çok havalı. Türkiye deseni de çok güzelmiş. Bunu bir ara şey yaptı Zula. O dönemde siz oynuyor muydunuz bilmiyorum. Ee, bir ara bir event gibi düşünün. İşte birkaç günlüğüne Türkiye desenli şeyler vardı. Mehmetçik'ti zannediyorum. Mehmetçik Türkiye desenli verdi. Hani kullanabiliyor bütün oyuncular öyle. Her tarafta böyle Mehmetçik falan vardı. Çok güzeldi. Türkiye desenli. Çok cool'du. Öyle. Öyle birilerini öldürüp de hemen alabiliyorsunuz silahlarını. Çok hoş oluyor. Bir de mavi ok çıkmış. Mavi ok tam anlayamadım desenini, buna bakarız. Kaç tane kalmış? Oo, on iki tane daha mı var? Bayağı da varmış. Ben yavaş mı açıyorum ya? Olsun, konuşuyoruz. So- muhabbet sohbet ediyoruz. Ne güzel. Bir tane daha açalım. Ne çıktı? Yine bir Dragunova, bir tane sarı lacivert aksesuar çıkmış Fenerbahçeli. on numara kim? on numara kim? Niye böyle on numara çıkıyor acaba? Aa, kamuflaj desen çıkmış. G otuz altıya gri kahve, kahva, kamuflaj. Kahva mı? Kahve mi? Kahve olabilir mi? Gri kahve. Yeşil ok desen. Fane fal. Bu da çok şık duruyor. Güzel. Bakalım ne çıkıyor? Nadir seyrek seyrek. Hadi hadi. Woohoo! Mak onuma kırmızı benek desen geldi. Bir de Deadpool geldi. Güzel. Harika. Ferrari ve Zula aksesuarlarımız da var. Efsane ne çıkıyor ne çıkıyor? İkinci efsanemiz bugün. İntikam desen. U M P kırk beşe. Şekil durmuyor ama çok böyle elit duruyor. Aa, bir de kalp. Sana da kalp Zula. Çok tatlı, bunu takarım. Çok sevimli. Nadir ve seyrek çıktı. Kış askeri deseniyle örümcek desen. Of, örümcek desene bak. Tam bir Spider-Man olacağım ya. Oradan oraya pıçu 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 diye böyle. Dur, o, ok, ok atma efekti istiyorum buraya. Örümcek desen, örümcek desen, örümcek desen. Öyle değildi ki, böyle böyleydi. <laughs> Şöyle bir şey. Neyse. Güzel. Kış askeri desenini de beğendim. Famas'ın. Famas da güzel bir silah. Evet. Çok güzel şeyler çıkartıyoruz ya. Bu kasa açılımlarını ben sevdim. Deste açılımlarını. Eğlenceliymiş. Tuğra çıktı. Ver mehteri ver. Cettin deden, Cettin baban. Of, efsane. Cettin deden, çıp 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 Cettin baban. Ne ki bu? Vendetta eklentisi. V for Vendetta. Bakacağız neymiş diye. Güzel. Aa, sarı balığa bak. Ben de böyle bir balık vardı çocukken.
Güzel. İki nadir üç seyrek ne çıkıyorsunuz? Balık. Ne kadar çok balık seven bir oyunmuş. Her yerden balık ve kangal çıkıyor hayvansever. Güzel. Devam edelim. Nadir nadir seyrek yaygın. Konsept on bir deseni diye bir şey çıktı. M dört M dört altmış sekize Konsept on bir deseni çıkarttık. Yine M dört altmış sekize de mor desen çıkarttık. Dijital güzel. Bir de lazer çıkmış. üç tane kaldı. üç seyrek yaygın yaygın neler var? Bak Beşiktaşlılar yoruma. Beşiktaşlıları yoruma bekliyorum. Sizin için dedim ki hep dedim Fenerbahçe olmaz dedim. Birazcık da başka takımlar dedim. Hemen siyah beyaz aksesuar çıkarttım. Oyun beni duyuyor. Yeşil kamuflaj deseni çıkmış Scar L'e ve, e, C X dörde de Concept yüz on beş diye bir desen çıkmış. Bu biraz değişik bir renk duruyor. Buna bakarım, pembeyi de andırıyor sanki. Bakarız buna, güzel bir şeyler. Nadir seyrek seyrek, hadi bakalım ver bize bir şeyler ver. Osmanlı mehteri ver. Az önce mehter açtım. Mehter açtım az önce. Efsane şey çıkarttık. Mehteri ver. Hadi. Totem yapıyoruz. Cettin deden, Cettin babana hey ya çıkmadı. Aa, gökkuşağı çıktı. Bu da benim önceki gökkuşağı saçlı videoma bir ne gönderme. Eğer izlemediyseniz gökkuşağı saçlı videoma da şuradan gidip de bir yerden bakabilirsiniz. <laughs> Bir önceki video zaten. <laughs> Ay, güzelmiş. Tamam. Bunlar bitti. <clears throat> Evet arkadaşlar, bugün böyle bir deste açılımı yaptık. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz lütfen beğeni ve yorumlarınızı da belli edin ve henüz abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın. Bay bay.